Belediyeler yoluyla iç savaş çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılabilir. Birazdan 2014 yılına tıpkı bugünkü gibi belediye seçimlerine hazırlandığımız o döneme gideceğiz. Bu yıllarda Türkiye iç savaşın adeta provasını yaşıyordu. Terör devlet dairelerinde kol geziyor, belediyeler dağdan gelen emirlerle hareket ediyordu. Tüm bu terör olayları bir üçgen içerisinde gerçekleşiyordu. Bir yanda Türkiye'de faaliyet gösteren Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi, TAK ve PKK gibi terör örgütleri, diğer yanda onların siyasi uzantısı olan HDP ve DBP'li belediyeler. Üçgenin diğer ayağındaysa Amerika bünyesinde çalışan terör örgütü PYD vardı. Peki devlet neredeydi? Bu süre 1 Eylül 2016 gününe 674 sayılı KHK çıkana kadar devam edecekti. Devlet içinde devlet olabilir mi? Yaklaşık 10 sene önce terör örgütü PKK ve küresel destekçilerinin denemeye çalıştıkları şey buydu. Türk milletine ait olan belediyeleri Türk milletine rağmen Türk milletine karşı kullanmak. Seçim zamanları halka refah vaatlerinde bulunan örgütün siyasi temsilcileri seçimden sonra aldıkları oyları örgüt için kullanıyorlardı. Bu deney uzun sürmedi. Devletin güvenlik refleksi olan kayyum uygulaması 1 Eylül 2016 tarihinde devreye girdi. Peki Türkiye bu sürece adım adım nasıl getirildi? Bunu anlamak için önce ateşin kaynağına, suların hiç durulmadığı Suriye'ye gidelim. 2011'den sonra başlayan Suriye İç Savaşı 2014 yılında en karışık ve en zor dönemlerinden birini geçiriyordu. Ülke üçe bölünmüş durumdaydı. Beşar Esad Şam'da sıkışıp kalmış ve terör örgütü DAEŞ Suriye ve Irak'ta yükselişini sürdürüyordu. Neredeyse Suriye'nin komşusu Ürdün kadar bir bölgeyi işgal etmişlerdi. Amerika bu dönemde DAEŞ bahanesiyle bölgedeki diğer terör örgütlerini beslemeye başlamıştı. Bölgedeki tüm gelişmeler Türkiye'yi etkiliyordu. Suriye'de atılan kurşunlar Türkiye'de yankılanıyordu. Peki Türkiye'deki siyasi ortam nasıldı? Suriye'de bunlar yaşanırken Türkiye bugünlerdeki gibi yerel seçimlere hazırlanıyordu. 30 Mart 2014 seçimleri yalnızca bir yerel seçim değildi. Bu dönemde yaşananlar Türkiye'nin önündeki onlarca yıl etkisini sürdürdü. İki başlık bu seçimde etkili oldu. Birincisi FETÖ örgütüne yönelik başlayan operasyonlar, ikincisi ise yaklaşık 1,5 yıldır devam eden çözüm süreci. Çözüm süreci gelen eleştirilere rağmen halk tarafından benimsendi. AK Parti ve BDP oylarında yükseliş, diğer partilerin oylarındaysa düşüş açıkça görülüyordu. AK Parti Güneydoğu ve Doğu bölgesindeki tabanını genişletirken BDP pek de uzun sürmeyecek bir Türkiye'lileşme kampanyasıyla boy gösterdi. Daha sonra bu kampanyanın yalnızca bir seçim retoriği olduğu ortaya çıkacak ve Türkiye en karmaşık dönemlerinden birine şahit olacaktı.
30 Mart 2014 seçimlerinden yaklaşık 4 ay sonra çözüm süreci kanunlaştı. 16 Temmuz 2014'te terörün sona erdirilmesine yönelik yazılan kararname resmi gazetede yerini aldı. Fakat Türkiye'deki çözüm süreci sınır ötesindeki güçler tarafından sabote ediliyordu. Barışın konuşulduğu dönemler yalnızca 2 ay sonra 6-8 Ekim olaylarıyla birlikte bıçak gibi kesilecekti. Eylül ayına gelindiğinde Türkiye'nin iç siyasetinde en çok konuşulan konulardan biri Suriye meselesiydi. DAEŞ barbarlığı Suriye'de gücünün doruklarını yaşıyordu. En önemli mesele ise DAEŞ'le kimin mücadele edeceğiydi. Türkiye arazide bu örgüte karşı göğüs göğüse savaşmış tek ülkeydi. Aynı zamanda bölgeyi en iyi bilen ve yüzyıllar boyunca yönetme tecrübesine sahip olan tek ülke de Türkiye'ydi. Fakat Amerika Birleşik Devletleri DAEŞ'e karşı Türkiye ile operasyon yapmaktan kaçınıyordu. Amerika'nın planı DAEŞ bahanesiyle başka bir terör örgütü olan PYD'yi güçlendirerek bölgeyi iyice istikrarsız hale getirmekti. Gerçeklerse ilerleyen yıllarda daha net bir biçimde ortaya çıktı. 2015 yılının sonunda yayınlanan bir rapora göre ABD ordusu tarafından satın alınan bazı silahlar 2 ay içerisinde terör örgütü DAEŞ'in eline geçmişti. Amerika hem DAEŞ'i hem de PYD'yi silahlandırarak bölgedeki asıl amacını, Türkiye'nin önünün kesilmesi planını yavaş yavaş işletiyordu. Ekim ayına gelindiğinde DAEŞ Kobani sınırına kadar dayandı. Şehir düşmek üzereydi. Fakat Amerika Türkiye ile birlikte terörü bitirmek yerine terör örgütleriyle çalışmaya devam ediyordu. Dönemin HDP eş başkanı Demirtaş'ın konuşmasından sonra ise olanlar oldu.
Bugün pazartesi, çarşamba günü saat 16'da, öğlen sonrası 4'te herkes bulunduğu yerden Sur'a doğru yürümelidir. Herkes bulunduğu yerden, bütün mahallelerden, dış mahallelerden, dış ilçelerden.
6-8 Ekim olaylarıyla Türkiye'de iç savaşın adeta provası yapıldı. Barikatlar kuruldu, hendekler açıldı. Gündüz protestolara şahit olan şehir meydanları geceleri ise savaş alanına döndü. Kapısında Türkiye Cumhuriyeti yazan belediyeler terör örgütünün kararlarıyla hareket etti. 6 Ekim günü HDP Merkez Yönetim Kurulu'nun açıklamasından sonra Türkiye iç savaşın ilk sahnesini izledi. Terör örgütü YPG ve PKK yandaşları Türkiye'nin 35 ilinde ve 96 ilçesinde barikatlar kurdular. Yolları kestiler. Diyarbakır'da Kurban Bayramı dolayısıyla yoksullara kurban eti dağıtan Yasin Börü ve 3 arkadaşının da aralarında bulunduğu 35 kişi yaşamını yitirdi. 435'i sivil, 326'sı güvenlik görevlisi 761 kişi yaralandı.
Türkiye'nin bazı belediyeleri de bu iç savaş provasının içerisinde rol aldı. Kobani olaylarına götüren süreci başlatan HDP'nin sosyal medyadaki paylaşımı gerekçe gösterilerek HDP'li 108 isim hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı iddianame hazırladı. Tutuklananlar arasında o dönem gözaltına alındıktan sonra görevinden istifa eden eski Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen de vardı. Durum öyle bir noktaya gelmişti ki belediye başkanları PKK'dan talimat alıyor, hatta örgüt tarafından öldürülen kişilerin ailesini ziyarete gitmek için görevlendiriliyordu. Bahsettiğimiz bu kişi yalnızca bir örnek. Fakat bu olaya biraz daha yakından bakalım. Dönemin Diyarbakır Sur Belediye Başkanı olan Abdullah Demirbaş, terör örgütünü yönetme suçundan 18 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Evinde yapılan aramada bir sabit disk bulundu ve içerisinde PKK örgütünden Sur Belediye Başkanı'na giden bir talimat olduğu görüldü. Talimatı gönderen isimse Sabri Ok'tu. Sabri Ok, terör örgütü KCK'nın üst düzey yetkililerinden biriydi. 20 yıl hapiste kaldıktan sonra yurt dışına kaçmıştı. Eski Sur Belediye Başkanı Demirbaş'tan PKK tarafından yanlışlıkla katledilen bir aileye özür ziyareti yapılması isteniyordu. Sürecin sonunda Abdullah Demirbaş da diğer örgüt mensupları gibi yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Hatta 2023 yılında Papa'yı ziyaret etmek için epey çaba sarf etti. Sonunda Papa'yı gören Demirbaş'ın söyledikleri ise ironikti. Türkiye'de belediye başkanı iken terör örgütleriyle çevirmediği iş kalmayan Demirbaş, Papa'dan Kürt sorununun barışçıl çözümü için yardım istedi. Tüm bu terör olayları bir üçgen içerisinde gerçekleşti. Bir yanda Türkiye'de faaliyet gösteren Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi, TAK, PKK ve KCK gibi terör örgütleri, diğer yanda onların siyasi uzantısı olan HDP ve DBP'li belediyeler. Üçgenin diğer ayağındaysa Amerika bünyesinde çalışan PYD vardı. İlginç tarafı ise halka hizmet etmek için var olan belediyelerin bu denklemde önemli rol oynaması oldu. Belediye başkanları, başkan vekilleri, parti saymanları ve başkan yardımcıları. 6-8 Ekim olaylarında rol alan, örgüt adına kara para aklayan ve çeşitli suçlar işleyen bu kişiler belediye kadrolarından çıktı. Emirler doğrudan dağ kadrosundan veriliyordu. Terörist elebaşlarından biri olan Murat Karayılan 6-8 Ekim Kobani olaylarını finanse ediyor ve planlamacılığını yapıyordu. MASAK'ın geçmişe dönük incelemelerine göre 70 milyon liralık örgüt parası HDP'li belediyeler, ihaleler, şirketler, kripto para, altın ve gümüş kullanılarak aklanarak gayrimenkuller alındı, kira gelirlerinin ise örgüt mensuplarına aktarıldığı tespit edildi. Sadece bununla da sınırlı değildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi 6-8 Ekim olayları esnasında örgüte finansman sağlamak için personellerinden para topladı. Dönemin belediye başkanı Gülten Kışanak işçi ve memurlardan para istedi. Vermemeleri halinde ise işten çıkarmakla tehdit etti. Yalnızca Diyarbakır Belediyesi değil, Silopi Belediyesi'nin bazı araçları güvenlik güçlerine yönelik saldırıda kullanıldı. 11 Ekim 2014'te İpek Yolu Caddesi'nde belediyenin iş makinesi polisin zırhlı aracına saldırıp aracı devirdi. Devletin imkanları devlete karşı kullanılıyordu.
Polis aracına tam 15 tane molotof atıldı ve otomatik silahlarla tarandı. Yanan araca belediyenin itfaiyesi kasten müdahale etmedi, aracın yanmasını göz göre göre izledi. 2015 yılına gelindiğinde gerilim durmadan artıyordu. 7 Haziran 2015 genel seçimlerinden sonra PKK'nın belediyelerdeki faaliyetleri arttı ve çözüm süreci diye bir süreç neredeyse kalmadı. 22 Temmuz 2015 günü ise Ceylanpınar'da iki polis terör örgütü PKK tarafından şehit edildi. Bu olay çözüm sürecini tamamen bitirdi. Barıştan bahsedilen bir dönemin yerini güvenlik kaygılarıyla geçirilen günler aldı. Devlet terör örgütü ve belediyeler vasıtasıyla bir terör yuvası haline getirilen yerlere girmek için güvenlik refleksi göstermek zorunda kaldı. Tarihler 12 Ağustos'u gösterdiğinde ise PKK bölünmeyi resmen ilan etti. Terör örgütü Türkiye'nin illerinden Kürdistan olarak bahsederek öz yönetim ilanında bulundu. Şırnak'ta Silopi, Nusaybin, Cizre, Batman, Bitlis ve Hakkari'de Yüksekova, Muş'ta Varto ve Bulanık, Van'da Edremit, Ağrı'da Doğu Beyazıt, Diyarbakır'da ise Sur, Silvan ve Lice'nin de dahil olduğu birçok ilçede öz yönetim ilan edildi. Hükümet bu açıklamalara sert tepki gösterdi. Bu açıkça bir bölme girişimiydi.
Baştaki ifadeyi bir daha kullanır mısın?
Nereye evrilir? Şırnak'ta biz devleti tanımıyoruz diye Demokratik Birlik Platformu özerklik ilanında bulundu. Bugün bir yandan da terörist
Siz de gazeteciler olarak bir sorun ya. Sizin kilonuz kaç değil? Bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dışında bir devlet asla kabullenilemez. Bunun bedeli çok çok ağır olur.
PKK, DBP'li belediyeleri gerek kırsaldaki gerekse de şehir yapılanması anlamında örgütsel eylemlerini finanse etmek amacıyla kullandı. 8 Ağustos 2015'ten başlayarak 2016'nın Mart ayına kadar giden hendek operasyonları böylece başlamış oldu. Türkiye bir bölgesini kaybetmek üzereydi. Bu süreç PKK'nın emriyle belediyeler üzerinden gerçekleştiriliyordu. DBP'li Şırnak Silopi Belediyesi'ne ait kepçe, traktör ve çöp kamyonları PKK'lı teröristlere yardımcı olmak için kullanıldı. Mardin'in DBP'li Nusaybin Belediyesi de terörist faaliyetlere destek oldu. Sokağa çıkma yasaklarından önce hendek yapımı için Nusaybin Belediyesi'nden kepçe ve operatör getirildi. Üstelik Nusaybin Belediyesi'ne iş yapan bazı yüklenici firmalar PKK'ya yardım ve yataklık da sağlıyorlardı. Erciş Belediyesi de PKK için haraç toplama merkezi gibi kullanıldı. Yapılan bir incelemede yeni kurulan bir otele ruhsat vermek için belediyenin otel sahibinden PKK adına 500 bin lira istediği anlaşıldı. Eski belediye başkanı Diba Keskin'le yardımcısı Nuri Çiçek de şüpheli sıfatıyla dosyaya girdi.
Diyarbakır'ın Sur Belediyesi'nde ise terör örgütü PKK vergisi fiilen uygulanıyordu. Belediye için konut yapan bir müteahhit projesinin bir bölümü için belediyenin para istediğini itiraf etti. Konut fiyatlarının %7 ila 10'una denk gelen bölümü PKK'ya fon olarak gidiyordu. Örgüte giden bu destekler DBP'nin neredeyse tüm belediyelerinden sağlanıyordu. Iğdır'daki Hoşhaber'den giden gıda yardımları PKK'nın mağaralarından çıktı. Mağarada yapılan aramalarda belediye başkan vekili Kasım Akgün'ün "Diğerleri örgüte ne kadar para veriyorsa ben de her ay o kadar veriyorum, saygılarımla" yazdığı ortaya çıktı. Derik Belediyesi'nde iş makinelerinin terör örgütü yararına kullanıldığını gösteren en somut olaylardan biri yaşanmıştı. Kale Mahallesi'ndeki bir kepçenin silahlı şahıslar eşliğinde kaza yaptığı ihbarı üzerine olay yerine güvenlik kuvvetleri gitmişti. Teröristler gelen polislere roket atarla saldırmıştı. Kepçenin ise barikat ve hendek kazılarında kullanıldığı anlaşılmıştı. Mardin'in Dargeçit Belediyesi'ne ait bir traktör ise terör belediye yapılanmasının resmini gösteriyordu. Yapılan aramada traktörün içerisinden adeta cephanelik çıktı. 7 roket atar, 2 Bixi, 5 Kaleşnikov, 1 MP5 ve 24 antitank mermisi belediyenin traktöründen çıkmıştı. Durum gittikçe daha vahim bir hale geliyordu. PKK'lı teröristler Mardin'in Artuklu ilçesinde bir jandarma karakoluna bomba yüklü araçlarla saldırmışlardı. Saldırıda ikisi asker, 3 kişi şehit olmuş, 38 kişi yaralanmıştı. Saldırıda kullanılan araçların DBP'li Mardin Mazıdağ Belediyesi'ne ait olduğu ortaya çıktı. Yapılan operasyonda gözaltına alınan isimlerse ilginçti. Mardin Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanı Hüseyin Palay, İlaçlama Birimi Amiri Cengiz Öztürk ve Mazıdağ Belediyesi Zabıta Amiri İsmail Tatlı. Yani anlayacağınız belediye kadroları terörist yuvası haline gelmişti. Belediyeler adeta örgütün istihdam merkeziydi. HDP'nin Tuşba Belediye Başkan adayı Yılmaz Berki görevinden ihraç edilmesine rağmen belediyede çalışıyordu. Van Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreteri Sedat Töre, Sekreter Yardımcısı Suat Türk ve eski Daire Başkanı Faysal Engin gibi isimler hukuksuz bir şekilde belediye faaliyetlerinde bulunmaya devam ettiler. En önemli örneklerden biri de sözde Değer Ailesi yapılanmasıydı. Mesela HDP'li belediyeler Değer Ailesi adı altında öldürülen bir teröristin yakınını işe aldılar. Bu kişiler belediye organizasyonlarında yer aldılar ve belediyenin imkanlarından en üst düzeyde faydalandılar. Diğer yandansa şehit yakınları işten çıkarılıyordu. 9 ilçe belediyesinde toplam 20 şehit ve gazi yakını işten çıkarılmış, 28'inin ise görev yeri değiştirilmişti. Şehit ve gazi yakınlarından açılan yerlere terörist yakınları dolduruluyordu. İşe alımların en çarpıcı örneklerinden biri Mardin'in Derik ilçesinde yaşanmıştı. HDP'li Mardin Belediye Başkanı Mülkiye Esmezinoğlu, PKK'nın dağ kadrosunda yer alan BT'yi makam şoförü olarak işe almıştı. Üstelik bu faaliyetler saklanmıyor, çok aşikar bir şekilde yapılıyordu.
Bildiğiniz gibi belediye başkanlarının görevi bölgesinde yaşayanların refahı için hizmet etmektir. Fakat bahsi geçen belediye başkanları halkın içme suyu ihtiyacı, kültürel girişimler, gündelik işler yerine kendilerine emanet edilen bu belediyeleri terörist yuvası haline getiriyorlardı. Bu tabloda 2014 ve 2019 yılları arasında terör suçları nedeniyle cezalı olanları görüyorsunuz. 63 belediye başkanının toplamda 126 yıl, 230 ay ve 62 gün kesinleşen terör suçu olduğu görülüyor. Bu tablo belediyelerin içerisindeki terör yapılanmasını tüm açıklığıyla gözler önüne seriyor. 15 Temmuz 2016 günü FETÖ tarafından gerçekleştirilen darbe girişimi sonrasında birçok şey değişmişti. En önemli değişikliklerden biri 1 Eylül 2016 tarihinde yürürlüğe giren 674 sayılı kararnameydi. Bu kararname ile birlikte terör örgütüyle iltisaklı olan belediyelere kayyum atanması uygulaması getirildi. Kayyumluksa Roma dönemine kadar dayanan köklü bir müessesedir. Roma hukukunda kayyum vatandaşların menfaatine onların mal varlığının zarara uğramasını önlemek amacıyla atanmış kimselere deniyordu. 674 sayılı KHK'nın yürürlüğe girdiği tarihten 31 Mart 2019 yerel seçimlerine kadar olan süreçte Türkiye'de 101 belediyeye kayyum atanmıştı. Atanan kayyumlardan sonra bölgede terörün sebep olduğu tahribat ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Örgüte giden belediye kaynakları bu dönemden sonra olması gerektiği gibi halk için harcanmaya başlandı. Kayyum atanan bölgelere 172 kilometre sıcak asfalt ve 2245 kilometre stabilize yol çalışması yapıldı. 710 kilometrelik içme suyu şebekesi, 61 adet kuyu ve 13 adet arıtma tesisi inşa edildi. 430 kilometrelik kanalizasyon şebekesi, 229 adet çay bahçesi ve 198 adet taziye evi yapıldı. Yarım milyona yakınsa ağaç dikildi. Bunlar gibi birçok örneğin uygulaması terörden arındırılan bölgelerde yapıldı. 2 milyar liralık yatırım yapıldı. 1,5 milyar liralık belediye borcuysa piyasaya ödendi.